Gelen var. Canlı yayın yaptığımızı biliyorsunuz.
Yani Xbox X'im var. Yeni almıştım.
Gelin mi yanınıza? Xbox Series X.
Thrustmaster'ın joystick seti var, Airbus Edition. Xbox uyumlusu yok bunun. Nadir bulunuyor. Amazon satıyordu sadece. Oradan almıştım. Bir de MediaMarkt çıkışlı bir tane 1 TB'lık Xbox X.
İlanınız varsa aracı olurum. Aklınızda fiyat var mı?
Yani ben hepsini beraber vereceksem 40 bin lira gibi bir rakam düşünüyorum.
Resmi garantili bir cihaz.
Resmi garantili içinde.
Kaç yıllık bir cihaz veya aylık?
Valla Aralık ayında aldım. Ve çok kullanmadım.
Dostlar şöyle bir cihazımız var. Yalnız çok keyifli. Önceden joystickle oynardık. Eski arkadaşlar, 40'lı 45'li arkadaşlar bilirler. Şundan ziyade abi şöyle kollarla oynardık biz. Allah'ım onun keyfi bambaşka yerde. Şöyle bir cihazımız var. Şöyle. Sırf bunu kullanmak için oyun oynarım. Şöyle göstereceğim dostlar. Bu şekilde cihazımız 40 bin liraya satabiliyorsunuz. Okey. Cihazımız burada. Şöyle gösteriyorum. Tertemiz. Şöyle. Bir de kolumuzu açıyoruz. Bu da kolumuzun durumu. Güzel. Son kez 35'te satılan ürünü gösteriyorum bu şekilde.